Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar motivasyon videoları nasıl yapılır? Bunları sizlere göstereceğim. Yapay zeka yardımıyla da yapacağız. Şimdi en çok sorulan sorular genel olarak şunlar oluyor. Arka plandaki kullanılan resimler ücretsiz mi ve ayrıyetten telif hakkı var mı diye soruyorlar. Arkadaşlar bunu biraz kendinize bağlı. Mesela bazı siteler var. Şimdi gösterecek olduğum Pixabay gibi. Pixabay sitesinde kullandığınız görsellerin hepsi telifsiz olduğu için onları arka planda kullanabilirsiniz. Ama Instagram olsun, TikTok olsun ya da başka yerlerden aldığınız görseller, videolar telifli olabiliyor. Neden? Çok fazla birden fazla kez kullanılıyor ve onların sahipleri de illaki görebiliyor. Tabii, tabii ki TikTok'tan veya Instagram'dan tabii ki telif yemezsiniz. Fakat tekrarlı içerik olarak geçebilir. O yüzden arkadaşlar en kolayı Pixabay sitesine geliyorsunuz. Direkt pixabay nokta com yazıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Buradan şimdi mesela örnek vereyim buraya. İlk önce ne yapalım? En başta ben buraya yazdım mesela. Örnek vereyim, genel olarak neler kullanıyorlar? Şöyle düşünelim. Genel olarak spor yapan insanlar, ayrıyetten arabalar, paralar falan bu tür şeyler kullanıyorlar arka planda. Ve biz de bakalım sporcu yazalım. Tabii şimdi buradan tüm resimler yerine şuradaki kısımdan bakın. Videoları seçiyorsunuz. Bakın burada gayet de bir sürü spor yapan insan var. Yani bir tane site yok arkadaşlar. Bir sürü site var. Mesela buraya da bakalım. Pexels nokta com. Buraya da bakalım, yine, yine yazalım sporcu. Belki burada biraz daha işimize yarayacak görseller mevcut olabilir veya videolar. Bakın buradan videolara geçtik. Bakın burada biraz daha evet ihtiyacımız görecek şeyler var. Mesela şunu kullanabiliriz. İndir diyelim. Bakın buradan indir dedikten sonra direkt kendisi iniyor zaten. Burada bağış yapın falan filan boş iş. Bunu aldım ben bu görseli. Hatta şöyle arka plana da bir siyahlık verdiğim zaman çok güzel olacağını düşünüyorum. Buradan bir sürü görseller var. Bakın mesela şu da güzelmiş. Bunu da alayım. Tek bir görsel üzerine yapmayalım. Şimdi asıl sıkıntımız şu arkadaşlar. Nasıl yaratıcı bir şey bulmamız lazım aslında. Yani nasıl bir şey yazacağız, nasıl bir şey seslendireceğiz. Onlara bakmamız lazım ilk önce. Şimdi arkadaşlar yüklendiler. Ben de o sırada diğer ses yapacağımız siteyi ayarladım. Şimdi üç tane video indirdim. Siz de pexels nokta com'dan yapabilirsiniz. Pexels'te şimdi şöyle bir şey var. Mesela böyle dik olarak videolar daha fazla mevcut. Burada genel olarak uzunlamasına videolar olduğu için buradan daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama tabii burada da yine bir sürü fotoğraf veya video mevcut. Şimdi arkadaşlar mesela kendiniz bulmadıysanız herhangi bir şey ChatGPT'ye gelip beni hayata karşı motive edecek bir şeyler söyler misin? Ben böyle bir şey yazdım. Şimdi bana ne demiş? Potansiyelinin farkına var. Hedefler belirle. Geçmişi geride bırak. Olumlu düşünce. Küçük başarıları kutla. İlham veren hikayelere bak. Sağlığına önem ver. Sevdiklerinle zaman geçir. Yeniliklere açık ol. Hayal gücünü kullan. Şimdi bize mesela böyle on tane bir şeyler vermiş ve ayrıyetten de açıklamış. Bunların arkadaşlar çok farklı olarak seçenekleri var. Mesela ChatGPT'ye yazdırıp buradan metni seslendirebilirsiniz. Ayrıyetten Instagram'dan veya TikTok'tan motivasyon videoları yapan insanların motivasyon sözlerini oradan alıp burada seslendirip yapabilirsiniz. Ayrıyetten bu da bu da mı, bunu da mı yapmadınız? Şöyle bir durum var. Mesela e, nasıl diyeyim? David Goggins mesela. David Goggins'in söylediği sözleri onun sesini alarak bu arka plana böyle metinler ekleyerek oradan yapabilirsiniz, yani paylaşabilirsiniz. Bunlar sıkıntı olacak şeyler değil. Bir de yabancı, yani İngilizce olarak yaparsanız sizin için daha iyidir. Ben şu an İngilizce nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi bize burada verdiği metni arkadaşlar ben İngilizce çevirmesini isteyeceğim. Bu metni İngilizceye çevirdim. Çok uzun olmasını istemediğim için. Şimdi buradan aldım mesela, örnek veriyorum. Çok küçük olacak tabii ama şöyle yapıştırdım mesela. Potansiyelin farkına var. Ben şurada ne sormuştum? Beni hayata karşı motive edecek bir şeyler söyler misin? Mesela başlığı da şey olsun. Şuradan çeviriye geleyim. Mesela çeviriden arkadaşlar ben buradan yazayım. Seni motive edecek beş şey. Şimdi bunu aldım. Şunun en başına yapıştırayım. Sonrasında ben bunun hepsini tek tek bu şekilde alıp yapıştırayım Eleven Labs'e. Sonrasında geleyim. Tamamdır arkadaşlar, ben şimdi yazdım mesela beş tane. İlk başta dedim ki seni motive edecek beş şey. Sonrasında beş tane de yazdım. Şimdi bakın arkadaşlar, ben Michael'ın sesini seçtim. Michel miydi, Michael mı, nasıl okunuyorsa.
Five things to motivate you. Realize your potential. Set goals, leave the past behind. Take care of your health. Spend time with loved ones.
Çok kısa oldu ama sonuç olarak biz bunu bir şekilde harmanlayacağız. Hiç merak etmeyin. Buradan direkt indir yaptım. İndire geldikten sonra da şu andaki işim bitti. CapCut'a girdim. Şimdi CapCut'a geldiğimize göre bunun kullanmayı bilmiyorsunuz CapCut'ı. Daha öncesinde videolarım var. Nasıl yapıldığını öğrettiğim şekilde. Tabii sadece motivasyon videosu üretmek istiyorsanız bu videoyu da izlemeniz yeterli olacaktır. Daha iyisini öğrenmek istiyorsanız bir önceki videoları izleyin. Şimdi arkadaşlar buradan seçtiğimiz, bugün çıkarttığımız medyaları alalım. Sadece sporla alakalı yaptık ama isteyenler daha detaylı şekilde yapabilir. Ben şu an sporla alakalı videolar kullanmak istedim. Bununla başlayalım hatta, bu çok iyi. Şimdi Buradan da geldiğiniz audio'ya Extract kısmından, bakın Extract ses kısmından Eleven Labs'in sesini seçtiniz. Şimdi bunlar kalsın bir yanda. Şimdi en başta arkadaşlar mesela ben bunu kullanmak istedim. Buradan artıya tıkladınız. Direkt karşımıza geldi. Tabii bunun hepsini kullanmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir bazı kısmını zaten on saniyelik video yani. on saniyelik bir sesimiz var. Tamamdır. Bu kadar yeterli mesela. Ben şu an sporla alakalı yaptım. Buradan sesimizi ekleyelim.
Five things to motivate.
Sesimiz buraya kadar falan geliyor. Şimdi bakalım. Durumlarımıza göre bakacağız. Şimdi en başta tabii e, şunlara dikkate alırsanız mesela şuradan bir birazcık genişletelim. Şimdi burada en başta bize diyor ki bakın
Five things to motivate you.
sizi motive edecek beş şey. Bunu dedikten sonrasında mesela görsel değişebilir. En başta dediği zaman buradan sonrası değişsin. Mesela şöyle. Bunu sileyim. Buradan sonra mesela buna geçsin. Hatta bakın burada ne diyor?
Realize your potential.
Potansiyelinin farkına var.
Set goals, leave
Hedeflerinin farkına var. Hedeflerini belirle demek istiyor. Hedeflerini belirle derken de mesela kesip bunu koyup yani nasıl kendiniz nasıl istiyorsanız. Set goals dedi buradan. Sonrasında mesela ne diyor?
leave the past behind.
Geçmişi geride bırak diyor. Geçmişi geride bırak. O zaman mesela şuradaki bizim kullandığımız metindeki olabilir. Şuradan medyayı yeniden ekleyeyim. Bunun şu kısmını mesela şu oturduğu yerdeki kısmını koyabiliriz. Şöyle bakalım.
Leave the past behind. Take care.
Şurayı keselim biraz daha hatta. Benim için burası iyi oldu. Burayı tekrardan sildim arkadaşlar. Şöyle bir görsel oldu yeniden. Burada bakın ne diyor?
Take care of your health.
Sağlığına dikkat et diyor. Sağlığına dikkat et de herhalde şu spor kısmını koyabiliriz. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Sonrasında ne diyor?
Spend time with loved ones.
Sevdiklerinle iyi vakitler geçir diyor. Güzel vakit geçir diyor. Onun için de aslında şuradan hemen bir geriye gelip sevdikleriyle beraber yazarım. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz daha seslerin ve videoların uyumlu olması lazım. O zaman daha çok izleyici alabilirsiniz. Gerçekten diyorum, bunu YouTube önemsiyor. Veya diğer kısımlar da önemsiyor. Bunları bu kadar önemli olmadığını düşünüyorsunuz ama önemli. Şimdi buradan bizim yüklendi. Şunu silelim. Buraya direkt şuradan import deyip hemen muhtemelen buydu. Şöyle çekip bakabilirsiniz. Aynen bu. Bunu ekledim. Birazcık gelsin şöyle. Arkaya daha ses ekleyeceğiz çünkü. Aralara geçişler koyalım.
Bakın buradan Transition. İstediğiniz geçişleri koyabilirsiniz. Geçişleri. Ben genel olarak arkadaşlar kendi videolarımda left efektini kullanıyorum. Transition'ı kullanıyorum. İsterseniz siz de bunları kullanabilirsiniz. Daha değişik olarak da kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz farklı şeyleri. Ama ben direkt left'i kullandım. Direkt bir tane sadece efekt kullanmak istiyorsanız left bu kullandığınız efektin üstüne tıklayıp buradan apply to all yaptığınız zaman bakın hepsinde böyle böyle geçişler olacaktır. Yani ben şu an tek bu efekti kullanmak istiyorum. Diğer siz efektleri kullanmak istediğiniz zaman Transition'dan buradan diğer geçiş efektlerini kullanmanız mümkün. Şimdi ayrıca bir de ses ekleyelim şu geçişlere. Mesela burada bakın audio kısmında sound efektler var. Sound efektleri de tıklayın şuradan. Neyimiz var burada? Transition. Geçiş ses efektlerimiz var. Şuradan mesela benim genel olarak kullandıklarım. Ama bunlar şu an bu videoya uyumlu olmayacağını düşünüyorum. Mesela şu biraz daha uyumlu olabilir. Tabii biraz uzun ama onun keserek halledeceğimizi düşünüyorum. Bir bakalım.
Realize your potential.
Pek olmadı. Şu an bu videolar aslında geçiş efekti pek de mantıklı değil gibi. Çünkü hani gidip de ben şimdi bunu koysam o sesle beraber tüm ciddiliği bozulur. O yüzden koymayacağım. Direkt normal geçişler kalsın. Direkt onu da koysam çok uzun oluyor. Ondan dolayı şu an ses efekti koymuyorum. Normal bir müzik eklerseniz mesela şöyle diyeyim. Kendi bu videoyu Instagram için yapıyorsanız arkadaşlar istediğiniz her müziği ekleyebilirsiniz. Telifli değil. Bazıları tabi telifli olduğu zaman zaten sesi gidiyor videoların. Ama genel olarak olmuyor. Çoğu videoyu kullanmanızı, çoğu sesi kullanmanıza izin veriyor. Ama YouTube'da böyle değil tabi. YouTube'da telif de yemeniz mümkün. Ondan dolayı daha düzgün sesler kullanmanız gerekiyor. Ama şu an o sesi aramaya hiç uğraşmayacağım. Onun yerine size motivasyon içeren gerçekten yani çoğu kişinin de bildiği bir sesi kullanacağım. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Buradan imported diyorum arkadaşlar. TikTok motivasyon müziği. Bunu genel olarak hepiniz biliyorsunuz zaten. Dalgaya vurdum konuyu. Ondan dolayı bunu aldım. Şimdi sesi en başa koydum mesela.
Five things to motivate you. Realize your potential.
Böyle bir şey yapacağız. Hatta şurada birazcık bakın. Bir boşluk gerekiyor biraz daha. O yüzden şunu kestim. Bunları da önemsiyoruz he. Şöyle birazcık boşluğu bıraktım. Bunu da birazcık uzatalım şöyle. Tamamdır. Oldu sanırsam. Olduğunu düşünüyorum şu an. Ee, burada da video bitişini arkadaşlar şöyle. Fade in. En başta girişi birazcık şöyle. Bir de çıkışı şöyle yapalım. Ses daha güzel duyulsun. Şimdi bir de tek eksiğimiz şu an. Tek değil aslında, iki eksiğimiz var. Ben bunlara bir de siyahlık yapacağım. Bir efekt alalım. Filtreler kısmına geçelim bir. Bunu arkadaşlar uygun olduğunu düşünüyorum. B V bir. Bakın. Şöyle alalım. Biraz karanlık oldu ama.
Five things to motivate you.
Daha iyi.
Realize your potential.
Uuu. Burası ne böyle?
Hı, bence gayet güzel oldu ya. Böyle genelde dark temalar daha iyi oluyor. Şimdi audio caption'a geliyoruz buradan text kısmından arkadaşlar. Turkish değil. Bu İngilizce nerede? English. Tamam. Create yapıyorum. Buradan direkt bize kullanılan seslerin hepsini buraya aktaracak altyazı olarak. Video şu an belki on on beş dakika sürdü ama ben bir saattir uğraşıyorum. Neden bilmiyorum. Normalde uğraşacak bir şey yok ama uğraşıyoruz. Şimdi geldiğine göre arkadaşlar bunu aldım. Şöyle en üstte ortasına koymak istedim. Tamam. Buradan ortaladım direkt. Şimdi şuna tıklıyorum. Bu zaten hepsini kaplıyor, kapsıyor bunu tıkladıktan sonra arkadaşlar. Bir tek animasyon kısmında kapsamıyor. Onu da öğreteceğim. Şimdi buradan sistem kısmından ben ne yapayım? Rubik olsun. Rubik gayet güzel. Ayrıca şuradan T T yapalım. Büyük olsun hepsi yazıların. Bakın direkt diğer tüm yazılarda büyük oldu. Şimdi buradan yazıyı biraz daha şöyle büyütelim. Diğerleri de büyüyor bununla beraber. Bakalım. Hı, güzel. Hatta zaten şu an daha iyi bir şey yapacağız. Bir dakika. Şunu biraz daha şöyle büyütelim. Neden böyle yaptım diye soracaksanız. Şuradan ilk önce ayarlarını yapalım. Sonra sizlere neden böyle bir şey yaptığımı göstereceğim. Buradan bu ayarımızı yaptık. Başka ayarımız ne var? Ee, stroke Shadow yapıyorum. Zaten stroke'a gerek yok. Her yer sipsiyah zaten. Glow bile yapabilirsiniz ama glow'u tercih etmiyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar anima-, animation kısmına geliyoruz. Bakın caption kısmı var. Caption kısmından mesela şuna tıklayayım.
Five things to motivate you.
Hatta bakın burada hepsini kapsamadığı için şöyle bir bakın şimdi mesela hepsini şöyle şu yazıların hepsini aldım, kapsadım. Animation'a geldim. Caption'dan buradan istediğinizi seçin. Mesela şuna tıklasam
Take care of your health.
hepsi böyle oluyor.
Take care of your health. Take care of your health.
Bunu seçelim arkadaşlar. Böyle gayet güzel oldu sarıyla beraber. Ama şöyle yapalım. beş yerine beş yazalım. Buraya da gelelim. bir yazalım. Tamam. Şu an hepsi bakın gayet de oldu. Yani ister bu şekilde ister tekli şekilde. Ama şurada beyazlık olduğu için ben bunda alttan stroke'u da açmak istiyor muyum? İstiyorum. Şöyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi belirtin. Kendinize iyi bakın.
Five things to motivate you. Realize your potential. Set goals. Leave the past behind. Take care of your health. Spend time with loved ones.